Arkadaşlar.
Bilgisayardan ses gelmiyor diye bilgisayardan çekemiyoruz ama ben bilgisayarda oynuyorum bilginize.
Evet arkadaşlar, şu an o girdi, ben de giriyorum. Şu an o ortada.
Evet, şu an oyundayım.
Aa, o fakir söyle. Söyle. Ay söyleyemedim.
Çok fakir arkadaşlar.
Bu ne lan? Sen mi yaptın bunu?
Bilmem. Ee, önceden vardı.
Ay. <laughs>
<laughs>
Bu ne biçim ya?
Bilgisayarını başlatayım bari. Alt gel.
O zaman şey yap. Ee, bilgisayardan başlat ama şey ses çıkmıyor ki.
Belki sesimiz çıkar. Belki çıkar. Belki çıkar. Ama yazarım gene de her halükarda karşı.
Çıkmıyor ki. Aynen.
Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, sesimiz çıkıyor mu bilmiyorum ama.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de ona teleportlanayım.
Sesimiz
Çıkıyor.
sesimiz çıkıyor mu bilmiyorum ama in inşallah çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım?
Dur.
Roblox avatarıma gelin.
Aa, inşallah çıktı ilk kez. İlk kez inşallah çıktı. Aa, bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar bu arada
<laughs> O vücut ne? Hı, tamam.
Hı, evet, saçımı değiştireceğim.
Saçını da değiştir. Aynen, saçını değiştir.
Ve yüz.
Saçını, saçını ve yüzünü değiştir. Aa, hayır, bu çok kötü, bu çok kötü. Hmm, bunu yap. Yok yok, bu, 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 bunu yap, bunu yap. Yüzüne gidelim.
Erkek mi? Lan. <laughs>
Bu yapalım. Channel. Evet, şimdi bunu da S O B S G diye kaydettim.
S O
Evet. Evet.
B O S G
Zümrada S G G. Zümrada ya
işte S G G Town. Kim? S G G.
saçını saçını ve yüzünü düzeltti.
Şöyle.
Düzeltti.
Selamun aleyküm. Yeah.
Aa, düzeltti.
Yeah. Yeah.
Aa!
Yeah. Gelin. Aa.
Ümrat diye çıktı arkadaşlar. Oh my god. Evet, bir sesimiz çıkıyor mu diye bakalım mı? Belki çıkıyordur. Çıkmıyorsa öyle bakarız şimdi.
Ha, kapadı videoyu.
Evet, kapattım çünkü sesimiz çıkacak mı diye bakacağım.
Enes Baba Pro burada bir şey yok.
Aa, bedava bet veriyor. Bekle.
Vermiyor.
Üzerimizde Robux'lu, Robux'lu şeyler var ya.
<laughs>
O yüzdendir.
Daro.
Aa, el ele tutuştuk.
Sana Fennec Fox'u verdim. Neon Fennec Fox'u.
Abla kardeş.
Gelmiş olması gerekiyor.
Aa, geldi.
Onu kullan. Ben de Trex'i veya Dodo'yu trade yapayım. Trex'i trade yapayım. Trex. Sen de Neon şeyi trade yap.
Tamam. Ama
Evet, ben hemen bakıyorum altı G deyip. Evet, hemen sesimiz çıkmış mı diye bakıyorum. Çıkmışsa çok şanslıyız. Çıkmamışsa püh, Allah belanı versin.
<gasps>
Tamam, ses çıkmış.
Aa, çıkmış.
O zaman videoyu başlatıyorum. Demek ki senin sesini hep kapatıyormuşsun.
Hayır gel.
Evet. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Evet.
Dur dur.
Zümra'ya Çilek Neon Arctic Fox'u verdim. Kendime de Trex aldım. Ve trade yapacağız bugün.
Ya bunu B T S bana arkadaşlık isteği attı.
B T S bana trade attı. B T S çift sıfır yirmi üç dört yüz elli iki. Bana da kabul etme.
Etmedin zaten.
Right Potion veriyor.
Bana evet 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 evet.
Oh. Right T-Rex.
Evet.
Neden?
Bence tamam.
T-Rex, T-Rex Legendary.
İstediğim başka şeyleri de şey yapabilirdik ama o da dizayn etti zaten.
Çünkü biz iki saat bekledik. Güzel trade atar inşallah.
Ne verecek bakalım? Right potion veriyor.
Tamam tamam. Hayır hayır. O hayır hayır o olmaz. O olmaz.
Hı?
Hayır, o olmaz. Sen ona ona olmaz. Ona olmaz. Ona olmaz.
Aa, kanka.
Heh. Decline et.
Şaka şaka ya. Korktu. Aa.
Satmino muydu? Satmino.
Satyon.
Satıyorum.
Satyon.
Satıyorum.
Satıyor. <laughs> Evet, satyon.
Trade me. Satıyorum. Trade dedim.
Bana.
Can I offer? Teklifim var dedim.
Can I offer? Can I offer?
Right points.
Just
Can I offer? Right potion'a teklifim var dedim. Right points. Can I offer dedim. Şu mu acaba?
Rose.
Şu Julia mı? Yok, bu değilmiş. Bunun ismi Julia'li.
Neredesin lan?
Yok, bu Rose'muş. Yok, right potion yoktur.
Nerede?
Buradayım. Kampa gidiyorum şimdi.
Dur.
Dodo mu trade yapacak?
Şunu sana mı versem?
Neden? İlk başta bir kampa gidelim de ondan sonra verirsin. Sen de Trex'i Trex'i trade yaparsın.
Ben uçuyorum.
O zaman sen de Trex'i trade yaparsın.
Nereye ya?
Şey kampa.
Gel şuradan gidek ya.
Sen de T-Rex'i trade yaparsın, olur mu?
Gel ya.
Olur mu dedim.
Aa, olur. Gel ya şuradan gidelim ya. <laughs> Ben ilk gideceğim. <laughs>
Bana ne? Arkadaşlar gördüğünüz şurada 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 şurada.
Ben gittim.
Arkadaşlar sesimizin çıkmasına çok sevindim.
Ben geldim.
Zümra sürekli sesimizi kapatıyormuş. Bu arada Zümra da benim telefonumdan oynuyor. Evet.
Titan, selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bu arada isim vermemizi istemedi ama bir arkadaşımız
Bize Robux attı.
B ile başlıyor isim, B harfiyle. İkinci harfi A. O kendisini biliyor. Ee, Robux hediye attı. Yani o şu an üstümüzdeki onları...
Kıyafetleri düzenlememiz için Robux attı.
Evet.
Normalde biz Robux alabiliyoruz ama e, bir şey oldu.
Son günlerde şey oldu arkadaşlar.
Evet, bir şey oldu. Robux'u alıyor, atıyor, alıyoruz.
Daha galiba alamayacağız.
E, karttan para gidiyor. Robux bize gelmiyor.
Galiba daha alamayacağız.
Yani o kadar çok Robux aldığımız için olabilir.
Deneyeceğiz.
Evet. Deneyeceğiz bir dahakine. Eğer Robux alabilirsek ona yeniden Robux'unu atacağız. Hakkı bize kalmasın diye. Evet. One trade at. Trax'e değişelim.
Tamam.
Bir dakika dur. Bir dakika. Tamam. Trax'ı vereyim sen de çilek artık bak şöyle. Evet. Right Trax.
Bu arada Neon Playwright e, Ninja Monkey gitti.
Evet, o çok çirkindi ya.
Hı hı.
Ben hiç sevmedim. Bir tek kıyafeti parlıyor. İğrençti.
Bunu çok seviyorum. Bunu.
Ben de bunu bunu çok seviyormuş.
Hı hı.
İşte benim Legendary'lere has bir ilgim var.
Hasbi. Dur dur dur.
Neden?
Server değişelim.
Değiştiririz, sen kabul et de. Değiştiririz. Ama oyundan çıkarsak ya kapanırsa?
İşte o yüzden.
Hmm. Bir deneyin. Neden? Neden trade ediyorsun?
Ha, tamam tamam, değiştirelim değiştirelim.
Evet. Şu an server değiştireceğim arkadaşlar.
Ama video kapanır. Video kapanır.
Çok korkuyorum.
Video kapanır.
Kapanmadı. Kapanmadı. Kapandı.
<laughs>
Burada başlatalım mı?
Ne?
Burada başlatırsak Roblox'a Adopt Me'ye girince bir şey olur mu?
Kapanır yine.
Tamam o zaman. Evet. Sunuculara gidiyorum. Sen de bana followlanırsın. Ben hemen sunuculara gittim arkadaşlar. Acaba kendi sunucuma mı gitsem?
Hayır hayır. Trade yapacağız ya.
Tamam. Emir Ayhan Ernur.
Reset çekeyim ben de.
Emir Ayhan Ernur kim be?
Ben bilmiyorum senin şeydi.
Ha? Ha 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 ha.
Hı hı.
Arkadaşlarımın bulunduğu sunucular.
Hı hı. Hı hı.
Diğer sunucular. Arkadaşlar.
Sera bütün evdeki bütün eşyaları silmiş. Bu arada dört yüz yetmiş dolarım var.
Hangi evdeki?
Bu evdeki.
Ha, silsin, tamam.
Bu arada dört yüz yetmiş dolarım var. Yani box'ım var. dört yüz yetmiş box.
Tamam. Arkadaşlar Zumur bir üç dörtteki dördüncü şifresini değiştirmedik ama e, daha doğrusu değiştirdik pardon. Eskiden daha zor bir şifreydi. Eski şifresini söylüyorum. Eski şifresi bir iki üç beşti.
Evet, o <laughs> şifreyi değiştirdik. O bizim ilk hesabımız ama. İlk, yani ilk hesabımız değil aslında. Bu hesabı kim açtı? Serra mı açmıştı, kuzenimiz, kuzenimiz açmıştı. Kuzenimiz.
Kuzenim işte açmış ya.
Bizden büyük ama.
Ee, yerin dibine girdi. Utançtan yerin dibine girdi.
Evet. Zümra burada arkadaşlar.
<laughs>
Ay gösteremem ben çünkü sunuculardayım değil mi şu an?
Ben neredeyim?
Şuradasın.
Ha evet.
Buna mı girsek acaba?
Gir bakayım.
Bu kırk kişi varmış. Ceren Pro'ymuş. Burada Zümra bir kişi gördün mü? Ha, arkadaşlar tamam.
Ha şey ya.
Ben sunuculara bakacağım gene de. Of, kırk dokuz kişi varmış bu serverda. Bu server'a mı girsek acaba?
Maksimum kırk sekiz kişi ama kırk dokuz.
Bir şey olmaz.
Gir.
Bu serverdan kimse çıkmak istemiyor gibi.
Girsene. Girsene bir.
Şu ikisinden birini seçelim.
Girsene bir.
Dur bir dakika. Buna kaç Robux'u var? bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika buradan sayalım. bir, iki, üç. Şu yüz Robux'u zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saç Robux'lu on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, onu saydım.
yirmi üç, yirmi dört.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş.
Ha.
yirmi beşi hakkında tut. İlk sunucuda yirmi beş Robux'lu var.
yirmi beş, yirmi bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı ne oldu?
Tahtaya yazdım. <gasps> Oha!
Tamam de, tamam de. Oha! on altı, altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane.
Hmm, yirmi beş.
yirmi beş tane var burada da. Seç o zaman, seç. İkisinde de yirmi beş tane var.
Bence ilk. Bence ilk.
İkisinde de kırk dokuz kişi var. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar.
Decline etti bu arada.
Neden? Neden? Neden decline etti?
Ona sor. Benden niye sen soruyorsun?
Şarjı yirmi ikiymiş. Şarjı taksana oğlum.
Altta.
Al bildim. Ay, yemek yemedim bugün. Kahvaltı bile yapmadan geldim direkt.
Neden?
Babaannemlerden geldim. Tel- şey bile yemeden. Arkadaşlar bu arada ben bugün döndüm. Ay. Ay iki saat bekleyeceğiz.
Sen oyna istersen azıcık. beş, e, beş yüz bir box var.
Yok gerek yok, sen oyna. Sen oyna, sen oyna.
Bu arada ben azıcık atıştırmalık bir şey yap.
Bana da getir. Evet o zaman ben de, ben geçtim. Evet hemen right yapalım. Keşfetimizi de alalım. Hemen right yapıp buradan trade yapalım bunu.
Birileri trade atar illaki. Um, bu arada hala giremedi. Hmm. Hala bilgisayardan giremedim server'a. Acaba pahalanın... Ha?
Parmak vermemiz gerekiyor.
Onlar yok.
Kaşık.
Bal mı?
Kaşık.
Kaşık yok. Tamam, birini bana ver. Ver bana. Ben dille yiyeceğim. Hayır, kaşığa gerek yok. Kaşığa gerek yok. Ele gerek yok pardon. Aa, dur dur dur. Dilini de kirletme, öyle zorlanma.
Nasıl?
Böyle yapacaksın. Kaşık yapacaksın bunu. Hmm. Susamış bu arada. Hmm. Suyunu verelim. Su sana feda olsun tatlış.
<laughs>
Bakalım ne veriyor. <laughs>
Şaka yapıyor olmasın.
Bence de. Bu arada hala bilgisayar girmedi. Bakalım bir şey koyacak mı diye bakıyordum. Hmm.
İmkansız denedi arkadaş az önce.
Ya. Evet. Hala girmedi. on beş dakika bekleyeceğiz herhalde. Ben de buradaki videoyu durdurayım. on beş dakika bekleyelim, girelim biz.
Evet arkadaşlar, başlattım videoyu.
Evet. Ben de girdim orada arkadaşlar. O da zengin server'a geldi.
Evet. beş yüz otuz dört box'ım var.
Bana verme. Buraya verme. O hesabı da kullanıyorum.
Evet. Evet. Aa!
Ne oldu? Ne söyle?
Harika bir şey. Right T-Rex burada mı kalacak?
Ne?
Right T-Rex burada mı kalacak?
Evet. Zaten şifresini değiştirmiştik.
Tamam. Buradan pet egg alırım. Azıcık da pet buraya ver bari.
Tamam, vereceğim.
Come on bayağı.
Şeyde bu, bak.
Aa, pet dragon var.
Her nerede? Ne sen vermez ki sadece bak, her, her şeyde iki tane var ya aralar, araçlarda.
Aa.
Her şeyin bir tanesini vereceğim başta. Bir de petlerden bazılarını vereceğim.
Hayır. Hayır.
Bu
Oo, Meerkat ne o Meerkat?
o değil.
Belki.
Chest çok zor çıkıyor. Burada daha kolay çıkıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Neon Kraliçe arı mı?
Sen bu musun? Aa, Antik Fox var. Neon Antik Fox.
Hayır, o ben değilim. O ben değilim.
Mega Bed var.
O ben değilim. Oradaki Arctic Fox'u ben şu an kamptayım.
Tamam.
Ha, çilek gibi gözüken Arctic Fox'muş. Çilek gibi gözüküyor. Evet. Şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen şimdi arkadaşlar şimdi biz şöyle yapıyoruz. Bir tane yan hesabımız var. Onda iki tane Shadow var. Bir tane Frost var. Ee, onlardan neon yapmayı düşünüyoruz. İnşallah yapabiliriz.
İnşallah.
Evet. Şimdi eve gidiyorum.
Hesabı, hesabın şifresini kolay. Hesap şifresi kolay. O yüzden.
Kolay değil. Bize göre kolay.
Çünkü biz yaptık.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ben için tabii ki. Yok. Yeter.
Ya.
E sen bana ver, ben ben vereyim. Ama keşke Download vermeseydim. Bir dakika. Peki şu an trade'desin sen. Bana trade atamazsın yani.
Oğlum veriyor mu vermiyor mu ya?
Ben de hemen e, o hesaba aktarayım bazı şeyleri.
Vermiyor. Hadi be.
Tamam sen bana trade at. Bir de ben atayım. Atamıyorum ben.
Trade'in kapalı. Ha, trade.
Trade'im açık.
Evet, evet.
Onu biliyorum. Evet hemen şimdi.
Sen bence veya bir.
Nereye veriyorsun? Nereye veriyorsun?
Neden şuraya yapıyorum?
İşte hemen betleri de vereyim. Tüm, tüm betleri değil. Dört tane bet vereyim. İki, ve arkadaşlar ben neden hiç girmeyi sevmiyorum, Zoomer'a girmeyi sevmiyorum biliyor musunuz? Çünkü Zoomer'da hep hiç pet yok. Ama Zoomer'da pet olsaydı girmeyi isterdim. Bir şey demezdim yani, giderdim. Ne vereyim? Cadı kalbini vereyim mi?
Ver istersen.
Tamam. Veriyorum. Daha trade atacağım sana. Şimdi bunları veriyorum. Yani daha birazdan yine trade Evet. Zumur bir iki üç dört gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bizim yan, yan hesaplarımız değil. Bunlar bizim ana hesabımız. Yan hesaplarımız da var. Arkadaşlar eğer Zumur bir iki üç dördün size arkadaş eklemesini istiyorsanız o hesabı followlayın. Zumra bir iki üç dördün size arkadaş eklemesini istiyorsanız bu hesabı followlayın.
Ve kanala abone olun.
Ve kanalımıza abone olun. Oyun Kuşağı. Evet. Şu an bu kan bu videodaki kanala abone olun. Evet. Trade at. Trade at. Bak bu tek sende kalsın.
Hı hı.
İki Flayrite burada, iki Flayrite orada olacak değil mi?
Play right değil, right.
Flavorite olan.
Ha evet.
Sonra ne vereyim? Şunu verelim.
Bubble.
İki tane var sonuçta ondan yani. Rocket Racer burada kalsın.
Dört tane bir bisiklet var, dört tane.
Çünkü sana şeyi verdim ya.
Bir tane paten ver, bir tane paten ver, bir tane paten ver.
Tamam zaten vereceğim. Her fazlalığı veriyorum şu an.
Tamam, sonra şey geç.
Dur dur. Dur bundan da iki tane vereyim. Ya her şeyi tek tek vereceğim arkadaşlar kısacası.
Sonra e, şey common veya uncommon pet ver. Ya ne yapıyorsun ya?
Pet, ay, şey veriyorum. Fazlalıkları. Çünkü bayağı bir var. Şunu da vereyim. <laughs> Bunun çoğu stroller oldu. Dört tane stroller. Efendim beş tane stroller. E, dört tanesi araç oldu. Yani ikisi de hepsi araç yani. Evet ben hemen playground'a gidiyorum. Sen de gel playground'a.
Ben sana telefon. <laughs> Benim hastanem var.
Benim de var.
Yedi ve sekiz.
Hastaneden elma al, elma, elma, elma al, elma al.
Doyurmaz. Doyurmaz.
Do açlığını da yapmıyor. Hastanesinin görevini tamamlıyor. Altın elma al, bana da ver. Ben de playground'a gidiyorum.
Getiriyorum.
Arkadaşlar çok tatlı yürümüyor mu ya?
Buraya
Yürüyüşüne bayıldım.
Kaç tane aldın?
Bir sürü al, envanterin dolana kadar. Öyle basarsan alınmıyor. Neyse gidelim. Öyle değil, ona basmana gerek yok çarpıya. Çarpıya basmana gerek yok. Öyle oluyor. Dur dur dur. Dur dur.
Aldım ben ya.
O kadar değil. Ama envanterin dolana kadar yani. Sandıkları verene kadar al. Tamam tamamlar birazdan. Sen gelsin sen geleceksin tabii.
Yeter ya.
Tamam tamam. O öyle şey oldu sana kurban. Benim kaç
Dur şu içsin sonra para ver.
Nerede benim çilek şeyim? Tatlışım.
Teleportlandım.
Şu an trade'deyim. Evet, trade, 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 trade at.
Eline, e, eline veriyorum.
Trade at! Tamam, tamam, tamam. Hayır ya, elime verme. Verdin mi şu an? Neyse. Ha dur dur, daha verme, daha verme. Trade'de verirsin sonra. Trade at. Evet. Sen şöyle hemen kıyafetleri veriyorum. Hmm. Pet pet. Pet pet. Ha, Neon Telefox yaparsın. Neon
Koy.
Sonra Neon T N yaparsın. bir, iki, üç, dört tane verince üç tane kalıyor, yok. Vermeyeceğim. Veriyorum, vereyim. Neon yaparsın bir tane bana. Evet.
Tamam. Bir de başka ne var? Bir şey var. Ne başka ne? Tamam, bu kadar var.
Daha vereceğim ya. Araba filan, araba olur, oyuncak filan vereceğim daha.
Tamam.
Arkadaşlar bakın, hesap aktarımı yapıyoruz. Mükemmeldiz değil mi?
Hatta bu şeyin adı hesap aktarımı olsun.
Aynen.
Hesap aktarımı.
Aynen. Aa, on dört dakikadır hesap aktarımı yapıyoruz. yirmi iki dakikadır da telefon var.
Nedir?
Arkadaşlar ondan sonra bana bir tane reis gelsin mi? Daha var. <laughs> Yok artık. Evet, ben hemen arabalara bir bakıyorum.
Hem de nasıl var?
Um, şunu verelim. Um, showerboard'u verelim.
Evet. Evet.
Üç tane araba verdim. Şimdi Toys'a geçiyorum artık.
Evet.
Ee, bir tane bundan. Bir tane propeller.
Böyle. Şu bu arada şu e, monkey
Pogo. Biliyorum, oyundan kalktım. Aa, e, propeller vermedik sana. Propeller vermedik. Propeller verdik mi?
yok, hayır. Bir, ben bir tane verdim.
Aa, vermişim. Neyse, iki tane propeller olsun.
Bir tane ver.
Sonra hmm.
Bir tane şey ver. Bak şu üstteki hani ha, evet, hayır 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 hayır. Evet o. Evet onlar.
Bundan verdim ki.
Evet. Hayır verme. Ha evet verdin.
Verdim.
Tamam tamam.
Boşuna yer kaplamasın yani. Bir tane şey vereceğim. Ne deniyor ona? Ee, zıplanan şey var ya. Pogo. Ha, pogo. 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 Şuraya hemen pogo yazıyorum. A, yazacağım.
Pogo yazılmıyor.
Po.
Ha.
Pogo. Ha.
İki tane Pogo'muz var.
Hangisi? Bunu vereyim mi?
Yeşil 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 ver.
Pogo stick veriyorum. Şuraya hemen
Ne yazacaksın?
Hmm. K, C yazalım. C'li bir sürü şey varmış. Kendi kanen kendi kane Crew Toy'dan veriyorum. Ee, başka K, e, Unicorn Rattle. Ha.
Tamam et.
Şunu çek. Evet, bunları.
Hayır ya, yeter artık, verme.
<sighs> Hesap ya daha Toys kadın hepsini verirdim yani. Verirdim de neyse. Evet, artık artık arkadaşlar para kasabiliriz. Artık para kasabiliriz.
Bundan sonra da Among Us gelsin.
Among Ha, bunda Among Us'a girebilir miyiz ki?
Hayır, bunda değil, benim telefonumda ve senin telefonunda Among Us.
Hayır. Among Us gelmesin.
Yipi ya, Among Us gelsin.
<laughs> Şey, dinozor güncellemesinden kalkan oyuncak vereceğim.
Ya elime tutuştur. Elime tutuştur.
Bir dakika, D D yazalım. Dinosaurs güncellemesinden gelenlere bakalım hemen. Ha ha ha.
Ben Johnny, Johnny, Johnny.
Trade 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 trade.
Dur, yemeğin var mı yemeğin?
Ha? Yok. Çok az var. Trade atıyorum o yüzden. Trade, trade.
Çok az mı?
Çok az var. Hmm, hey gülüm. Çok az var. Evet. Hemen buradan. Aa, şundan da iki tane varmış bak. Şansına. Dinosaurs güncellemesinde.
Bir şey girdi.
Şunu verem. Şunu verem. Trade lisansını da vereyim mi?
Bu ne lan? Veremezsin ki.
<laughs> Biliyorum.
Trade lisansında sonra benim trade lisansında trade lisansı gözüküyor. <laughs> Verdi diye. Aa, Roblox bana bir şey yapmış.
Ne atmış? Bak. Oha.
Bilmiyorum.
Ha şeydir.
Bu hani şey değiştirdik ya.
Şeydi, hesap hesap şifresini değiştirdik ya, o yüzdendir.
Ha, evet işte o yüzden.
Akıtla. Tamam, bu kadar yeterli.
Ay bir zahmet.
<laughs> Evet arkadaşlar. Artık para kasmaya zaman kasma zamanı.
Of. Ne zaman ya?
Ama Among Us çekmeyelim ya.
Kaç?
Among Us çekmeyelim.
Ben çekeceğim.
Tamam, ben de o sırada Murder falan çekerim.
Anne. Anne.
Hmm.
Anne.
Ya da ben Brookhaven çekerim. Ay, Adopt and Raise çekerim.
Evet, ben buradaki şeyi bir kapatıyorum.
Yani hemen görevlerim. Ne?
Buradaki.
Tamam arkadaşlar, e, telefondaki arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
<laughs> Telefondaki.
Oyun Kuşağı'ndan hepinize koskocaman bay bay. Evet, şimdi ben burada